10 numara mutfağa hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizle penne arrabbiata yapıyoruz. Asabi, sinirli, böyle öfkeli demek arrabbiata İtalyanca. Ve adının hakkını veren bir makarna çünkü bolca acısı var. Malzemelerle hemen başlayacağız ama şunu söyleyeyim. Bu makarnayı dışarıdan sipariş etmeye kalksanız 200-250 liraya bir porsiyonunu sipariş edebiliyorsunuz. Evde bunu yapmanın maliyeti kişi başı 30-40 lira civarına geliyor. Hadi 50 lira olsun, yani 4'te 1 5'te 1 fiyatına geliyor. O yüzden evinizde yapın. Çok daha ucuza ve çok daha güzelini yapın. Hadi bakalım hemen başlayalım malzemelerle. Biraz zeytinyağı kullanacağız, yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Bir su bardağı kadar domates rendesi var. Penne all'arrabbiata olunca tabii ki penne makarna kullanıyoruz. Biraz tuz, acı biber, çünkü sinirli bir makarna. Acı biberi biraz bol koyuyorum. Eğer taze acı biberiniz yoksa tabii ki pul biber kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Bir kişi için bir kocaman diş sarımsağım var. Şöyle bir avuç kadar maydanoz yaprağım var. Karabiberim var. Bütün bunlarla çok güzel bir makarna yapacağız. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak maydanozlarla başlayacağız. Ben bu sefer eldivenlerimi giydim çünkü geçen sefer size söylemiştim ya, bu kırmızı biberleri kestikten sonra elinizi burnunuza falan sürmeyin diye. Ben yaptım o hatayı, bu sefer yapmamak için. Şimdi elimde eldivenlerim var. Maydanozları incecik kıyıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Maydanozları bir tabağa alıyorum. Şimdi sarımsağımı önce bir vuruyorum tepesine yine. Al bakalım. Böyle vurduğunuz zaman çok daha kolay soyuyorsunuz. Kökünü alıyorum, atıyorum. Ve sarımsağı da incecik kıyıyorum. Yine sarımsakları bir tabağa alıyorum. Sarımsağı şu şekilde ince kıydım. Eğer istiyorsanız rendeleyebilirsiniz, istiyorsanız ince dilimleyebilirsiniz. Kendi keyfinize kalmış. Sıra geldi acı bibere. Acı biberleri de yine küçük küçük doğrayacağım. Biraz daha az acı olsun derseniz içlerindeki çekirdekleri çıkarabilirsiniz. Ben bugün acı olsun istiyorum. Şimdi acı biberleri de biraz önce sarımsakları yaptığım gibi biraz incelteceğim. Kırmızı biberleri de bir tabağa alıyorum. Suyum kaynamaya başladı. Şimdi önce bir yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz bu suyun içerisine ve ardından makarnalarımla başlıyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Birkaç kez çevireceğiz. 10 dakika kadar pişmesi gerekiyor makarnanın paketine baktığım zaman. Şimdi 10 dakikalık bir sayaç kuruyorum.
Ve tavamın da altını şu anda yaktım. Tavamın içerisine şöyle bir 2 yemek kaşığı kadar yaklaşık zeytinyağı ilave ediyorum. Ve yaklaşık 30 saniye geçtikten sonra ilk olarak sarımsaklarımızla başlayalım bakalım. Yağım henüz çok sıcak değil. Sarımsakların zaten yanmasını istemiyoruz. Geçen sefer olduğu gibi. Şöyle kaşığın ucuyla birazcık makarnanın suyundan üzerine koyuyorum ki yanmasın. Şimdi sarımsaklarımı tavaya alalı 2 dakika oldu. Sıra acı biberlerde. Hemen onları da şöyle bir çevireceğim. Burası çok güzel kokuyor şu an. Acı biberlerimi tavaya alalı yaklaşık 1-1,5 dakika kadar oldu. Şimdi domates sosumu alıyorum içeri. Domates rendemi. Her şeyi iyice karıştırıyorum. Burada kendi yaptığınız kışlık domates varsa onu kullanabilirsiniz. Taze domates rendeleyebilirsiniz. Ben normal marketten aldığım domates rendesini kullanıyorum. Şöyle irice bir tutam tuz. Şöyle bolca karabiber. Karıştırıyoruz. Şöyle bir tadına bakalım. Tuzu biberi yerinde mi? Oo! Müthiş. Biraz tuz lazım. Acısı çok iyi. Biraz tuz lazım. Bu aşamada maydanoz da ekliyoruz. Şu anda yaklaşık 3,5-4 dakika kadar zamanımız kaldı. Yani 5. 6. dakika civarındayız. Maydanozu da ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Maydanoz yerine fesleğen de kullanabilirsiniz. Fesleğen de çok yakışır bu lezzete. Ama ben basit tutuyorum bugün. Sadece maydanoz kullanacağım. Aralarda makarnayı da bir karıştırın. Dibe yapışmasını istemeyiz. Çok fazla su kullanmadım ben tek kişilik yaptığım için zaten. O yüzden dibe yapışsın istemiyorum. Sosumuz koyulaşmaya başladı. Kıvamını almaya başladı. Yine bir parça makarna suyundan mutlaka kullanacağız. Birazcık daha bağlaması için sosun kendine. Şöyle 1, 2, 3 çorba kaşığı kadar şu anda ilk etapta ilave ediyorum. Çok fazla koymuyorum. Gerektikçe kullanacağız. 10 dakikada olmak üzere makarnanın durumunu bir kontrol edeceğim. Bir tane alıyorum. Sosun içerisine alabilirim. Al dente olmak üzere. Şöyle 1-1,5 dakikada burada piştiği zaman mükemmel derecede pişmiş olacak. Şimdi her şeyi bir araya getiriyoruz.
Makarnamız hazır. Hemen tabağa alıyorum. Makarnayı süslemek için çok az maydanoz ayırmıştım. Tazelik katsın diye şöyle üzerine onu da serpiyorum. Hadi yiyelim. Evet, makarnamız hazır. Oldukça acı bir makarna. Bakın hala dumanı tütüyor. Birkaç dakika geçmiş olmasına rağmen ben fotoğraf falan çekiyordum. Şimdi bu bayağı acı makarnayı bakalım nasıl yiyebileceğim ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. Oo. Oh. Oh. Acısı çok güzel yerinde ama. Bir şey söyleyeyim mi? Acı evet ama o kadar güzel bir acısı var ki. Bakın hep söylüyorum. Dışarıdan almaya kalksaydınız işte 200-250 lira verecektiniz buna. Ve bu kadar güzel olmayacaktı. Ve 15-20 dakika içinde hazır oldu biliyor musunuz? Yani makarnanın suyunu koyduktan sonra yaklaşık 20 dakika içerisinde tabağımda hazırdı makarnam. Evde yemek yapmak çok kolay. 10 numara mutfağı takip etmeye devam edin. Çok güzel işlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve varsa yorumlarınızı bizlerle mutlaka paylaşmayı unutmayın. Süper tariflerimizle devam edeceğiz. Hoşça kalın.